Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün Call of Duty Mobile oynayacağız. Yani mobil oyunlardan bir tanesi. İsterseniz telefonunuzdan oynayabilirsiniz. İsterseniz bilgisayarınızda indirerek, BlueStacks indirerek klavyenizde, mouse'unuzda oynayabilirsiniz. Popüler oyunlar arasında aynı PUBG gibi ama PUBG'dan biraz daha grafikleri iyi diyebilirim. Daha önceden zaten videosunu çekmiştik. İstedim ki bugün değişik bir oyun olsun. Hem de biraz da eskiye gidelim. Hem biraz savaş yaparak stres atarız. Daha önceden belki videoları izlediğiniz için biliyorsunuzdur. Sıralama maçı var. Yani sıranızı yükseltiyorsunuz, gazi oluyorsunuz gibi. Çoklu oyuncu var. 4'e veya 5'e gruplar veya 10'a kadar çıkıyor. Gruplar halinde karşı çatışıyorsunuz farklı haritalarda. Ya da aynı PUBG gibi bir harita var. Bu haritada son kalıncaya kadar mücadele ediyorsunuz. Klan var. İsterseniz kendi klanınızı kurabiliyorsunuz. Burada ya da başka klanlara katılabiliyorsunuz. Klanlar. Arkadaşlarınız aynı zamanda oynayabilirsiniz. Teçhizat var. Teçhizatta kendi ekipmanlarınızı, yani silahlarınızı donanıyorsunuz burada. Ondan sonra savaşa çıkıyorsunuz tabi. Burada isterseniz çoklu oyuncu, isterseniz Batgame'de yani PUBG gibi buradan ekipman alabiliyorsunuz. Birçok oyun gibi paralı değil. Yani paralı derken illa parayla kasmanıza gerek yok. Kendiniz oynayarak da silahları elde edebiliyorsunuz. Şimdi biz bugün çoklu oyuncu yapalım. Yeni mod varmış hem. Yani yeni bir harita çıkmış. Bakalım nasıl bir şeymiş. Birkaç tane maç yapıp ondan sonra da videomuzu bitiririz. Böyle başlat tuşuna rastgele dedik. Bakalım hangisi çıkacak. Süre geçiyor. Kısa zamanda zaten birilerini size eşliyor. Biz şuradayız. Gördüğünüz gibi birkaç tane. Şu 5'e 5 yaptı. Bu değişiyor tabi. 5'e veya 10'a göre ayarlayabiliyorsunuz. Takım oyuncu ya da tek olarak da takılabiliyorsunuz. Evet, haritamız bugün bu. Evet, bu sefer bugün diyorum ya. Bu gerilla takımı. Şu taramalıyı seçelim ya. Heh. Öldüğümüzde değiştiririz. Oyunun sesi çıkmıyor şu an. Nereden? Ses, grafikler, ses. Çok mu kısmışız bunları? Evet, şöyle iyi sanırım. Evet, tabii o sırada ölmüşüz.
Hadi be abi. Hop. Ya bunlar biraz saçma oldu tabi. Saklan. Birazcık böyle stres atabiliyorsunuz. Hop taradık işte. Şuraya bir tane hemen 5'le. O onu tarasın zaten. Öldürdü tamam. Hadi bakalım. Hop o da gitti. Hemen bir tane şuraya kuralım. Geleni gideni indirsin. Hava şey kurduk oraya. Hop o da bitti. Ve E'ye basalım. Hop. Of. Of. Toplu katliam. Hemen yukarıdan bir tane hemen nereye? Şuraya ortaya kuralım. Havadan destek olsun bize. Bir tane daha. Bunlar isterseniz puan biriktirerek kurabiliyorsunuz. Bir tane de tarama tüfek koyalım şuraya ortaya. Düşmanlara karşı. Evet. Hop. Evet bu sefer vay, çok iyi bir silah aldık. Ya kaç kaç kaç. Hadi be. Çok güçlü bir silah ama biraz yavaş hareket ediyor. Hemen bizi bir tane tesisat kuralım şuraya. Nereye? Hop. Ölmeden. Of. Oba. Nerede bunlar? Toplu katliam. Of. Nereden ateş ediyor ya? Ortalık karıştı bir an. Evet 40-18. Özel kuvvetler aldık. 40-18. Geride takım bayağı bir geride kaldı. Benim kurduğum hava taktiğiyle almışız zaten. Limonlu elma olarak gözüküyor.
Evet, bu şekilde oyun. Bayağı bir zevkli. Mobil telefondan da oynayabiliyorsunuz. Kendinize oynayarak geliştirebiliyorsunuz. Her seferinde farklı haritalar size gönderiyor. Evet, birinci olmuşuz. Böyle geri diyelim biz. Aynı takımda isterseniz tekrardan yanlışabiliyorsunuz. Bunları verdi ödül olarak bize şimdi. Aç diyelim bakalım sandıktan neler çıkacak. Şunları verdi. Hızlı geçelim. Evet, kademe 2'ye yükseldik. Yani çok çabuk yükselebiliyorsunuz. Bu biraz da sizin kabiliyetinize bağlı tabi. Aynı takımda tekrar oynamak ister misiniz diye soruyor. Tekrar oyna diyelim. Bakalım kimler kabul edecek. Etmediler. Onlar farklı bir yere gitti tabi. Yine mavideyiz. <clears throat> Hakimiyet bu sefer farklı bir görev verdi. A, B, C. Buraları hakimiyet altına alacağız. Yani şuralara. Birincisi burası. Ortada. Aynı harita ama görev farklı. Yine özel kuvvetlerdeyiz. Taramalıyı alalım biz. Hop. Şuraya bir hakimiyet altına alalım. Evet. Burayı ele geçirdik. Tamam. Şimdi burayı da alalım. Hadi. Evet. C'yi de aldık. Hakimiyet altına. Şimdi neresi kaldı? Hadi be. Hemen hakimiyet altına. Evet. B'yi de aldık. Hemen bir tane hava taktiği kuralım şuraya. Nereye? Şuraya kuralım. Hadi be. Oo, 2 saatte taramalı. Şuraya bir tane şey kuralım biz. Taramalı kuralım. Heh, bu burayı korur. Hop. Potansiyelimiz de doldu. Evet, A'yı geri alıyorlar. A nerede A? Toplu katliam. Hemen C'nin olduğu yere kurduk, tamam. Hemen şuraya bir geçirelim. Hadi be. Üç yerden saldırınca.
Hava taktiği hemen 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 saldırısı. C'nin orada. Bitti mi? Ne çabuk. 50'ye 28. Kısa sürdü yine. Ha, taraf değiştirme. Tamam. Tarafı değiştirdik. Tamamdır. Birinci seti aldık. Şimdi şuraya da gidip alalım hemen. Taramalı tüfek bayağı bir işe yaradı. Hemen bir ekipman şuraya, A'nın oradalar. Hemen bir hava saldırısı. Vallahi imdada çok iyi yetişti. Of. Toplu katliam. Bir daha. O da gitti. Hava saldırısı. Neredeler? Şuradalar. Hop. Evet. Üçü de bizde şu an C'yi alıyorlar. Hemen şuraya bir tane. Abi stres atmak için birebir alıp yani indirip oynayabilirsiniz. Zaten oyun ücretsiz. Hadi be, bitti. Ah. Kurşun bitti. Zaten <laughs> o %36. Çok iyi oldu. Kim öldürmüş? Bizim ileriden bir kişi. Bir maç daha yapalım, ondan sonra bitirelim. 3'te 3 olsun. Evet, yine birinciyim. En çok ben öldürmüşüm. Yani devamını istiyorsanız bunun ara ara yaparız. Zaten çık diyelim. Farklı bir haritaya geçelim biz. Rastgele olmasın. Şu an 3 tane harita var bu bölümde. Ve bu tatbikat var. Temel var takım.
Olay ne diyelim? Bakalım rastgele ne gelecek. Farklı bir şey geldi yani. Herkese açık. Oo. Takım olmadı mı şimdi bu? Herkes tek başına. Evet, bu biraz kötü oldu. Bizim tepeye çıkmamız lazım. Herkes açık, herkes tek. Olsun, bu da böyle olsun. Buradan tepeye çıkabilirsek tepeden avlarız. Buradan tekrar çıkabiliyor muyuz? Hop geliyor bir tane. Başka yere çıkamıyor muyuz biz buradan? Şu yukarıdan haritadan bakabiliriz. Heh, şu tepeye çıkabilirsek çok güzel olacak. Koş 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 koş. Ama oraya zıplayamıyor muyuz? <laughs> Oraya zıplayamıyoruz. Hadi be. Tesisat değiştir abi hemen. Şu taramalıyı alalım biz. Heh. Geleni gideri tararız. Hop indirdik bak böyle. Daha basit oldu. Ya öyle olmaz. Şu bitti. Hop onu da indirdik. Bir yerden ayak sesleri geliyor. Nereden geliyor bunlar? Aha arkamda birisi var. Şuradan gitti. Nereye saklandınız? Hop o da gitti. Hop. Oğlum arkadan vurma oluyor mu ya? Hiç arkadan vurma yakışıyor mu? Öyle olmaz bak böyle olur.
Hadi be, kurşun bitti. Hop bitti. Allah rahmet eylesin. Yerden çatışma sesleri var ama.
Sentry gun ready to deploy. Heads up, enemy UAV spotted.
Hop o da gitti.
Stealth chopper on standby.
Şöyle bir saklanalım mı? Şurada bir hava saldırısı bir yapalım şunlara. Nerede en çok? Şu ortaya kuralım abi.
Friendly stealth chopper inbound.
Bak bak burada. Hop gitti. Hadi değiştir değiştir değiştir, öleceğiz. Hop o da gitti. Hemen ben bir tane
Friendly sentry gun deployed.
taramalı tüfek koydum. Hepsi üstüme üstüme geliyor. 26 mı? Birinci sırada bitirdim. Evet, 20 kişi öldürdüm. Ya tekte de olsa hiç fark etmiyor. Gördüğünüz gibi hava saldırısıyla halletmişiz. Evet, birinciyiz. 20 kişi 6 6. Lider.
Nice work. Well done.
Evet, size ödüller veriyor bu şekilde. Evet arkadaşlar, eğer kademe 3'e geldik. Burada bitirelim yavaş yavaş. Beğenseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Aynı zamanda abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Eğer devamını istiyorsanız bu şekilde haftada 1-2 tane maç yaparız. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.